Selam, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ee, bugün günlerden on dokuz Nisan Salı. Sabah uyandım. Babama kahvaltı hazırladım. Sonra egzersiz yaptım. Daha sonra duş aldım. Üstümü değiştirdim. Beraber köfte yaptık. Köfte yaparken çektim size. Ee, bugün yapacaktım aslında ama akşam planım olduğu için yarına sarktı. Ee, böyle fırında kabaklı, patlıcanlı ve köfteli bir yemek yapacağım. Onun için kıyma çıkarmıştım. Bugün yapacağımı düşünerek. Ee, o kıymayı yoğurup öyle kaldırayım. Yarına kadar dinlensin dedim. Çok tipiktir yani benim her zaman köfte harcım. Soğan, sarımsak, maydanoz varsa maydanoz, e, galeta unu, yumurta ve baharatlar. Çok tipiktir, hep aynıdır yani. E, fırına koyacaksam da çok bir şey değiştirmiyorum içinden. Hani sadece maydanozu falan çıkarabilirim belki istenmezse falan. Değişebiliyor. Yani genellikle fırında, tavada e, ki köfte tarifim genellikle aynı. Yani kızaran tarifler genellikle aynı. Eğer işte e, mangala konacaksa galeta unu koymuyorum. Biraz daha değişiyor o tarif. Onu zaten beraber mutlaka yine bir ızgara köfte yaptığımız gün sizinle paylaşırım. E, beraber yaptık yani köfte harcını. Bir saklama kabına koyup kaldırdım. Kahve <laughs> kaldırdım. Yarına kadar dinlenecek. Ben yine ay parçası gibiyim nemlendiricim sayesinde. <laughs> Ee, şimdi altıma kot pantolonumu giydim. Üstümü de acaba böyle e, kapşonlu falan mı giysem diyorum. Çünkü bugün yağmur yağacak falan diyorlar. Hava şu an iyi ama yağabilir mi çok emin değilim. Üstümü de değiştireyim hatta. Üzerime de bir sweatshirt giyeyim. Ondan sonra çıkacağız. Şimdi beraber pazara gideceğiz. Pazardan döneceğiz. Babam akşam yalnız yemek yiyeceği için ona bir salata yapacağım. Yemeğini ayrı bir tencereyle köşeye koyacağım ki kolay ısıtsın diye. Onun için bir hazırlık yapacağım. Ondan sonra hazırlanacağız beraber. Dışarı çıkacağız. Ee, ışıklar tarafına gideceğiz. Daha önce de gitmiştik. Çok defası götürdü. Orada çok sevdiğimiz bir yer var demiştim. Yine oraya gideceğiz. Akşam orada olacağız. Ee, yani saat dört beş gibi çıkacağım. Muhtemelen yedi sekiz gibi en geç gelmiş olurum. Planım bugünlük böyle. Şimdi sizi alıyorum. Beraber pazara gidiyoruz. Balkondan aldım. Pazar arabam yırtılmış ya. Emektarım.
Ben şimdi pazardan geldim çok hızlı. Kapının önünde biraz ev sahibimle sohbet ettik. Sonra içeri girdim. Arkadaşım aradı. Dedik ki ben geliyorum. İşim erken bitti. Öğlen yemeği için çıkalım. O yüzden apar topar poşetleri diziyorum. Hatta çoğunu dizdim. İşte limon, domates, e, havuç, biber, biber saydım herhalde. <laughs> E, mor lahana, turp, bol bol yeşillik. Görüyorsunuz burada ne var? Hı. Buradan buradan pırasa aldım. Ya bilmem ki başka ne aldım ya. Birkaç bir şey daha aldım sanki. Unuttum. Sonra A yüz bire girdim gelirken. Bu olalalar var. Çok seviyorum. Sufle onlardan aldım. Bir iki tane dondurma aldım. Şeyin altındaydı. Bir de şunu göstereyim. Şöyle tatlı almıştım. Bu zaten biliyorsunuz bütün pazarı olan mahallelerin geleneğidir. Pazara düzen çıkan herkes bilir. Ben aslında Şambaliciyim. Bunu da biliyorsunuz. Ama Şambali gezdim gezdim. Tatlıcının hiçbirinde yoktu. Bir tane halka tatlısı aldım. Birini ben yedim. Bunu babama bıraktım. Şimdi bunların kalanını da dizeceğim. Şu yeşilliklerimi hemen saplarını koparıp koparıp böyle kağıt havluya salacağım. Hızlı hızlı kaldıracağım. Ondan sonra arkadaşım gelecek. Vallahi üstümle başımla ineceğim aşağıya. Çünkü vaktim kalmadı. Ondan, onunla gideceğiz. Öğle yemeği yiyeceğiz. Bahsettiğim hamburgercide. Sonra akşamdan bakacağız ne yapacağımıza. Sizi çok öpüyorum. Bye. Bir tane de nagır yiyorum gençler. Yaşanıyor bu. <laughs> Selam. Sizi bu saate kadar hiç açamadım. Çünkü hiçbir şey yemedim şu ana kadar. Babam ben uyandığımda kahvaltısını yapmıştı. O yüzden o konuda yapacak bir şeyim yoktu. Bu yüzden bu saate kadar hiçbir şey yapmadan oturdum. Şimdi e, sabah sadece şu arkada tencere görünüyor. O tencerenin içine pırasa yaptım. Ö- öğlen yaptım sanırım. Biraz dinlensin diye zeytinyağlı pırasa yaptım. Daha önce yapmıştık beraber pırasa, o yüzden göstermedim. Şimdi şu sağda gördüğünüz köfteyi dün beraber yoğurmuştuk. Soldaki de sebzelerim, onları çıkardım. Biraz çok yapıyorum. Borcamı da arkaya hazırladım. Çok yapıyorum çünkü ev sahibime yemek vereceğim bugün akşam üzeri. Anlattım mı daha önce bilmiyorum. Ameliyat olduğu için kendisi e, biraz zor ev işleri yapıyor. Ben dedim ki ben getireyim yemeğinizi dedim. En azından iki günlük yemek götürmeyi düşünüyorum onlara. Hem pırasa koyacağım hem e, bu Yapacağım şeyden koyacağım. Hem bir yoğurtlu semizotu yapacağım hem de pirinç pilavı yapacağım. Tuzsuz tüketiyorlar her şeyi. Ben kıymamı yoğururken tuz koymuştum. Bunun üzerine koyacağım domates sosunda da tuz var. O yüzden başka hiçbir şeye tuz koymayacağım ama yine bir miktar tuz olacak içinde. Yemeğin de pırasanın da içinde sos olduğu için onun da biraz tuz var ama semizotunu ve pilavı sıfır tuzlu yapacağım. Ee, yani yiyebildiğin kadar yersin artık. Yiyemediğinde bırakırsın. Bana söyle, ben yine ilave bir şey yaparım sana dedim. Ee, o yüzden şimdi yemek yapıyorum. Şu gördüğünüz sebzeleri soyacağım, temizleyeceğim. Onları böyle halka halka doğrayacağım. Aralarına köfte koyarak tepsime dizeceğim. Sizi yaparken bekletmeyeceğim çünkü bir önceki videoyu montajlıyorum şu an. Korkunç konuşmuşum. Bir kere daha bu eziyeti yaşayın istemiyorum. O yüzden ben bunu bitireceğim. Bitirdikten sonra size bitmiş halini göstereceğim. Bir yandan da fırınımı hazırlayacağım. Fırını da böyle iki yüz iki yüz elli derecede ısınsın. Ondan sonra zaten her şeye beraber devam edeceğiz. Selam. Dizmem bitti. Şöyle patates, kabak, patlıcan, sonra köfte, patates. Yani e, nasıl anlatayım sıralamasını nasıl yaptım? İki sebze, bir köfte, bir sebze. Yani öyle öyle gittim arasında. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Yani şuradan sırayı anlarsınız zaten. Buralarda artık son kalan sebzelerim. Onları böyle aralara sokuşturdum. Hem diğer sıraları düzgün tutsunlar diye. Biraz sebzesini arttırdım. Aslında biz sadece kabakla patlıcanla yapacaktık. O zaman bu tam olacaktı. Ama ev sahiplerine vereceğim için biraz da patates ekledim içine. Ee, bu şekilde oldu yani. Bunları böyle yan yana dizdim. Biraz sarımsak attım üstlerine. İnşallah seviyorlardır. Sevmiyorlarsa sarımsakları çıkarırlar. O yüzden bütün olması sorun olmaz. Burada bir sosum var. Bunu şimdi suyla çalkalayacağım. İçine biraz baharat ekleyeceğim. Bunu yemeğimin üzerine dökeceğim. Aynı zamanda e, pişirme kağıdı çıkardım. Onu da böyle suyla top haline getirip üzerine kapatacağım. Fırınıma koyacağım ve bir yarım saat kırk beş dakika üstü kapalı pişecek. Sonra açacağım, biraz üstünü kızartacağım. Sonra tamamen hazır. Ben zaten şimdi üzerini kapatmadan size yine göstereceğim. Evet, hazır. Sosunu da döktüm. Şimdi e, yağlı kağıdımı böyle sıkıştırıp elimde onu da üzerine geçireceğim. Sonra fırına atacağım. Bu kadar. Şimdi bir mola vereceğim. Pilava başlamadan önce kendime ödül yaptım. <laughs> Burada geçen gün beraber aldığımız oylala sufleler var. Çok azıcık fırında ısıttım. Fırın çünkü ısınıyordu o esnada. Yanında dondurma koydum. Bunun içine gideceğim, yiyeceğim. Biraz dinleneceğim. Bu bu arada ilk yediğim şey bugün. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra geleceğim. Devam. İşte yemeğimiz hazır. Şimdi bundan ev sahibime de götüreceğim. Aynı menüden. Ben size şöyle bir kısaca göstermek istedim. Burada bir yeşil salata var. Burada semizotu salatası. Burada dumanı tüten yemeğimiz. Burada pilav ve zeytinyağlı pırasa. İşte böyle. Şimdi ev sahibine tabaklarını alacağım ve gideceğim.
Şimdi yemeğimizi yedik. Ben de ortalığı topladım. Burada kahve yapıyorum. Yeni açılmış bir kahve ve o kadar güzel kokuyor ki inanamazsınız. Kendime şu minik fincanı yapacağım. Babama da e, böyle küçük kulplu çay bardağını yapacağım. Bir saniye. Burada şu kulplu çay bardağını yapacağım. Ona üç tane böyle e, çikolatalı kadayıflı bir lokum var. Ondan koydum. Bir de şekersiz pişiriyorum şu an kendim için. Kendime koyduktan sonra bir tatlı kaşığı şeker koyacağım. Çünkü hem şekerli içiyor hem yanına tatlı yiyor. Oho! Ben şekersiz içeceğim. Bu arada yemekten sonra o gördüğünüz hani sufle yemiştim ya, üç tane, üç tane daha yedim ve bir aynı boyda bir dondurma daha. Canım inanılmaz tatlı istiyor. Menstrual döneme girmek üzere olduğum için muhtemelen tabi bu bir bahane. Ama canım inanılmaz tatlı istiyor. O yüzden yedim. O kadar zor dayandım ki dün ve bugün yemeği saatine kadar inanılmaz zorlandım. Yani dönemsel bir şey diye düşünüyorum. Babam da olunca tabii biraz sistemim bozuluyor. Ben normalde yalnızken biliyorsunuz öğlen tek öğün yiyorum. Daha rahat oluyor ama o varken akşam yemeği de olduğu için akşamı beklemek zorunda kalıyorum. Akşam yemeğini beraber yiyelim diye. E, o zaman sabah öğlen bir şey yemiyorum. Biraz sıkıntı oluyor. Neyse kahvemi içeceğim. Başka bir şey yiyip içmeyeceğim. Montaj bitirdim. Onu yüklüyorum. Ee, ondan sonra bir arkadaşım için bir video hazırlayacağım. Onu rica ettiği bir montaj var. Onu yapacağım, göndereceğim. Biraz çalışacağım yani kısaca. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Şimdi sabah İngilizce çalıştım. Ondan sonra test çözdüm. Ee, şimdi kargoya gitmem lazım. Kargo vereceğim. Yani daha doğrusu e, Turkcell'de Süper Online'da modemimizi değiştirdiler. Yeni pakete geçmek istediğim için e, eski modemi götürüp iade etmem gerekiyor. E, onu kargoya vereceğim. Ondan sonra eve geleceğim. Şimdi çıktım. Yürüyorum. Dönüşte markete gideriz muhtemelen. Yine sizi güncellerim. Bay bay. Bu işlem tamam. Şimdi sanayiden geçerek eve gitme vakti. Eve geldim. Hızlı hızlı. Şimdi yürüyüşümü durduracağım. Göstereyim size de, belimde korseyle yürüdüm ve çok terledim. Normalde daha çok terledim. BİM'e gittim. Geçen haftanın aktüel ürünlerinden almak istediğim şeyler vardı ama bitmiştir çoktan diyordum ama bitmemişler. Buldum. Bu aktüel ürünlerinden de istediklerimin hepsini buldum. Böyle fazladan Superfresh'in ekmeklerinden de aldım derin dondurucu atmak için. Yani içinde hep aktüel ürünü var ve ne almak istiyorsam aldım, öyle söyleyeyim. Bu konuda inanılmaz mutlu ve şanslı hissediyorum. Poşetleri hemen diziyorum ve dönüyorum size. Selam. Eve geldim. Poşetleri dizdim. <laughs> Saçlarım çarşamba cadısı gibi yine.
Rüzgarda çok dağıldı. Saçlarımı açmakla çok büyük hata etmişim. Şu terime bakın. Şu an banyodayım. Evet, şurada ısıtıcı var. Isınmak isterseniz banyoda diye. Şimdi korsemi çıkaracağım. Zaten korsemi çıkarırken hep video çekiyorum. Buraya bakmam lazım. Korsemi çıkarırken hep video çekiyorum. Söylemiştim. O yüzden orası için, orası için diyorum. O videolar için ekleme yapacağım. Şimdi bir kere daha çıkaracağım korseyi. E, gösterdim size bu süre zarfında tempolu bir şekilde yürüdüm. Korsem de belimdeydi. <laughs> Şimdi eve geldim. Tatlı aldım kendime. Tabii ki e, duş alacağım. Duştan sonra da görüşeceğiz. Babam gelecek yemek için. E, dün fırında yaptığım yemeğin kalanı vardı. Tencereye koydum özellikle. Böyle bir e, hatta borcama mı koysam tencereye mi bilemedim. Acaba tekrar mı fırınlasam dedim. Sonra vazgeçtim. Suyu çok içinde. Biraz kapağı kapalı ocağın üstünde pişireceğim ilave. Çünkü tam yumuşamamıştı. Sebzeleri bir de ev sahibime vereceğim için çok domates sosu koyamadım. O da böyle tipe. <laughs> Tadı tam hoşumuza gitmedi. Yani az domatesli falan ya çok bir hoşumuza gitmedi yani. O yüzden bir tık daha pişireceğim tencerede. O suyu da böyle güzelce içine emecek. Ondan sonra pilav, salata falan beraber bakarız. O yemek güzel böyle suyunu emerken de tabii ki tatlı yiyeceğiz. Tabii ki. Böyle. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Ben şu kıpkırmızı suratımla artık duşa giriyorum. Bay bay. Ev sahibim ona götürdüğüm tabak, tabakları getirirken içine böyle tatlı koymuş. Çok güzel tatlı yapar. Şimdi bunun bir tanesini yiyeceğim. İkisini babama bırakacağım. Yemeğin altını açtım. Birazcık e, pişecek. Hatta göstereyim size. Şöyle altını yaktım. Çok azıcık e, suyunu emsin diye. Yemeğin bolluğuna bakar mısın? Suyu da yanında görünüyor zaten. O suyu da böyle hani biraz tıkırdasın içinde emsin onu diye. Buraya da pilavımızı çıkardım. Ufak ufak yani bir, bunun bir on on beş dakika olur. Böyle birazcık daha hani birazcık daha yumuşasın istiyorum pişerken. Sonra yemeği hazırlayacağız beraber. Ben şu tatlımı bir yiyeyim. Bay bay. Gelirken revani almıştım. Ondan bir, bir dilim koydum ama parçaladım <laughs> koyarken. Tadına baktım, çok lezzetli. Gerçekten ev yapımı revani gibi. Yanına böyle bir parça dondurma koydum. Şimdi yemekten önce bunu da yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Akşam yemeğim hazır. Tabii ki salatayı babamla beraber paylaşacağız. Şurada kendi yaptığım yemeğim var. Ne kadar dağıtmışım tabağa koyarken. <laughs> Rezalet. Burada pilav var. Çok acıktım çünkü. Burada bir yeşil salata var. Bu benim akşam yemeğim. Daha doğrusu ilk, tek ve son öğünüm bugün <laughs> için. Bay bay. Selam gençler. Şimdi yemeğimizi yedik. Biliyorsunuz zaten.
Şimdi yemekten sonra şöyle yapacağız. Ee, yarın sabah için ezogelin çorba yapacağız beraber. Hem sabah içeceğiz bu çorbayı, hem bir iki tabak kadar ev sahibine vereceğim, hem de babam yaylaya götürecek giderken. O yüzden beraber ezogelin çorba yapacağız. Tariflerde rendeleyin deniyor ama ben rendelerken çok ağladığım için bununla yapacağım. Hadi yapalım. Bunun bir tane orta boy soğan, iki diş normalde ama ben üç diş aldım. Ha, bunu eziciyle ezeceğim bu arada. Ezicim de burada. Düdüklü tencerem de arkada. Bunları hemen rondodan geçiriyorum ve devam ediyoruz. Çok büyük yapmıyorum çünkü eziciye takılıyor. Konuşamadım. Acaba buna sarımsakları da atsam çeker mi? Neyse. Macera yaşamayayım şimdi. Bir sakatlık yapmadan bitirdim. Bayağı böyle rendelenmiş gibi oldular. Şimdi sarımsaklarımızı da ezelim. Hatta bence bunun içine ezeyim ki siz de görün. Tamam. Dünyanın en iyi sarımsak ezicisi. Yani şu an benim bulabildiklerim için en azından. Annemin bir sarımsak ezicisi vardı ben küçükken. O da çok iyiydi ama bunu bulamadım hiç. Şu anda da piyasada gerçekten en iyisi bu. Herkes müthiş memnun. Tavsiyem bu kadar. Sarımsak ezicimi işim bittiği gibi yıkıyorum. Çünkü kalınca böyle yapışıyor, çok kötü oluyor. Sağ tarafta suyum var. Kaynadı, hazır. Şöyle tereyağım var. Bundan bir yemek kaşığı ve biraz da zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağım da burada. Şimdi bunların ikisinden koyacağım ve soğanları koyup kavuracağım. Yani bir yemek kaşığı tereyağı, bir iki yemek kaşığı da e, zeytinyağı gibi düşünebilirsiniz. Ve bu şekilde soğanımı sarımsağımı kavuracağım.
Bu bence biraz yağlı güzel olan bir çorba. Ne diyorsunuz? <laughs> Şimdi yağ erisin, içine soğanları atacağım. Şimdi bunlar güzelce kavruluyorlar. Bakar mısınız doğrayıcı ne kadar güzel doğramış ya. İşte bunlar böyle güzelce biraz altlarını kıstım. Böyle her tarafı iyice kızarsın diye güzel karamelize olacaklar. Sonra içine salça koyacağım. Normal domates salçanız varsa bir yemek kaşığı domates salçası koyun. Fakat ben de salça olmadığı ve yerine sos kullandığım için yarım tatlı kaşığı biber salçası koyacağım. Üzerine de şöyle e, bir çay bardağı kadar hemen hemen domates sosu koyacağım. Dediğim gibi benim domates salçam yok. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Domates salçanız varsa bir yemek kaşığı domates salçası veya yarım domates, yarım biber salçası karıştırabilirsiniz. Böyle. Şimdi soğanın kavrulmasını bekliyorum. Sonra yine görüşürüz. Şimdi gençler, kuru malzemesi için de bir su bardağı kırmızı mercimek, bir tatlı kaşığı pirinç ve bir tatlı kaşığı bulgurumuz var. Aslında pirinçle bulgur biraz daha çok olmalı gibi düşünüyorum. Daha önce ben yaptığımda daha çok oluyorlardı ama tarif böyle söylediği için aynı tarife uymak istedim. Böyle elimle onları sıkıştıra sıkıştıra yıkayacağım şimdi. İyice süzeceğim. Ondan sonra göstereceğim size ne zaman koyacağımı. Şimdi gördüğünüz çok güzel karamelize oldular. Hatta geç bile kalıyorum. Hemen artık atmam lazım. Ee, şu kavanozun kapağını yine babama açtım. Açamadım bir türlü çünkü. Neyse, bir tatlı kaşığı e, salça. Domates sosunu şimdi koymayacağım. Çünkü salçayla beraber kavuracağım. Biraz bakliyatları da kavuracağım için domates sosunu sonra koyacağım. Ama siz domates salçası koyacaksınız. Bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçanızı koyun. Ben şimdi sadece biber koyuyorum. Şimdi bunu biraz karıştırdım. Bu kavrulurken baharatlarını da ekleyeceğim. Çünkü öyle söylüyor tarifte. Ya baharat isterseniz koymak. Ben tuz koymayacağım. Yarın götüreceğim için biraz karabiber, kırmızı toz biber, çok az kimyon. Ee, yani çok böyle bakliyat şeylere çok azıcık kimyon koyuyorum. Bir de nanesini koyacağım. Bir yemek kaşığı nane koyacağım. Onları da kavuracağım. Hemen koyup geliyorum. Evet, bir çorba kaşığından biraz fazla nane koydum. Seviyoruz çünkü nane. Şimdi bunları da kavuracağım. Sonra bakliyatları ekleyeceğim. O kadar iyi kokuyor ki o kadar olabilir. İnanılmaz iyi kokuyor. Bu arada bunun tarifini aldığım sayfayı aşağıya e, linkini koyacağım. Emeğe saygısızlık yapmış olmayayım. Çünkü onların tarifini aldım. Kendi bulduğum veya daha önce öğrendiğim bir tarif değildi. O yüzden linkini aşağıya koyacağım. Şimdi burada bunları güzelce yıkadım. Şimdi bunu da koyacağım ve bunları da kavuracağız beraber.
Şunun içindeki her saniye almam lazım, yoksa içim rahat etmez bir dakika. Şimdi bu da kavruluyor güzelce. Bu kavrulduktan sonra domates sosunu koyacağım. Dediğim gibi siz domates salçası koyuyorsanız bu adımı atlayıp direkt iki litre sıcak suyunuzu koyun. Sıcak suyu koyduktan sonra kapağını kapatıp on dakika pişirdiğimizde her şey hazır. Açın bakın. Hatta ben düdüklünün içinde soğusun öyle açıp bakın. Çünkü ben genellikle düdüklünün içinde böyle dinlendiririm soğuyana kadar. Ondan sonra işte, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Eğer ki böyle seviyorsanız kıvamını, sevmiyorsanız veya çocuklarınız böyle pütürlü yemeği sevmiyorsa açıp blenderdan da geçirebilirsiniz. Ama biz böyle sevdiğimiz için bizim için problem yok. Daha doğrusu her şekilde ezogelin <laughs> çorba sevdiğimiz için problem yok. Şimdi birazcık kavuracağım. Ondan sonra da sosum ve sıcak suyu ekleyeceğim. Bu kadar. Okey, suyunu da koydum. Bu arada su miktarını söylemedim. Tarifte iki litreye yakın su diyor. Bizim bu tea time bir nokta yedi alıyor. Ee, bir de domates sosu da olduğu için içinde yani yine iki litreye yakın bir su olmuştur diye tahmin ettim. Ee, ama tam tarifinde iki litreye yakın su diyor. Haberiniz olsun. Suyunu da koydum. Zaten böyle tıkırdamaya çok yakın şu an. Altını da açayım biraz. Şimdi kapağını kapatıyorum ve on dakika yüksek basınçta pişiyor. Şimdi kapatıyorum. on iki dakika oldu. Özellikle iki dakika fazla tuttum. Hiç şimdi düdüğüyle oynamayacağım. Bu şekilde duracak ve bir iki saat dinlenecek. Yatmadan önce boşaltacağım ama şu an dediğim gibi hiç dokunmuyorum. Zaten açtığımda size kıvamını gösteririm. Bay bay şimdilik.
Herkese selam. Bu videoyu bir gün sonradan çekiyorum arkadaşlar. Ee, size çorbanın son halini göstermeyi unutmuşum. Çünkü çok geç saatti. Dalgınlığıma gelmiş tamamen. Telefonum şarjdaydı. Hemen şunları böyle kaplara boşaltayım falan derken dalgınlığıma gelmiş. Lütfen kusura bakmayın. Videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.